Auto Motor Sport T V'de farklılıkları yakalamaya devam ediyoruz. Bu hafta aslında geçen hafta dergimizi takip edenler Mille Miglia yarışına gittiğimi hatırlayacaklardı. Konunun çıkış sebebi de o. bin dokuz yüz otuz dokuz model dört ileri manuel şanzımanlı bir otomobil kullandım Ahmet. Uzun süredir de böyle sert geçişli, hatta vitesini geri vites atarken kolumun kırıldığı, yarıldığı bir otomobil kullanmamıştım. Ondan modern günümüz otomobillerine geldik ve şanzımanların ne kadar farklılaştığını gördüm.
Evet Volkan, e, şu anda yanımızda dört tane farklı otomobil var ve dördünde de farklı bir şanzıman var. Biliyorsun eskiden otomatik şanzımanlar üç ileri, son dönemde dört ileriydi. Şimdi dokuz ileri otomatik şanzımana sahip bir otomobilimiz var burada bugün.
Ben, e, iki bin on iki yılında Kore'ye gitmiştim, e, Hyundai ile birlikte. Orada iki bin on iki yılında iki bin on sekiz yılındaki on kademeli otomatik şanzımanı üretiyorlardı. Yani aslında işte hatırlıyorsun, e, Türkiye'de se-, satılan otomobillerin arkasında beş vitesli tabelalarını görmeye, beş vitesli logolarını görmeye alıştık, alışıyorduk.
Logolarını görüyorduk. Aynen.
Ne kadar garip geliyor. Şu anda altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz kademeli otomatik şanzımanlar kullanıyoruz. Ve şanzımanlar da artık değişti.
Tabii.
Robotize şanzıman var biliyorsun. Çok tercih etmediğimiz ama tüketim anlamında düşük olan.
Yarı otomatik diye tabir edilen, e, çift kavramalı olan Hyundai bile şu anda yedi kademeli çift kavramalı şanzıman kullanıyor. Peugeot'da kullandığımız şanzıman altı kademeli ve demin senin söylediğin gibi robotize. Mazda'da konvansiyonel bir altı kademeli şanzıman var. E yine Honda'daki şanzıman şu anda en teknolojik olan.
Yani dokuz kademeli bir otomatik şanzıman. Tabii şanzıman tipleri birazcık da otomobilin karakterine ve, e, kime hitap ettiğine yönelik üretiliyor. Mesela özellikle Fransızlar düşük tüketimi hedefledikleri için robotize şanzımanları çok fazla kullanıyorlar. Tüketicilerin bazıları memnun, bazıları memnun değil ama uzun dönemde eğer otomobili kullanmaya alışır ve, e, pedal yani kulakçıkları kullanabiliyorsanız robotize şanzımanlarda nispeten, e, sıkıntı yaratmıyor. Ama ben tercihimi her zaman, e, ya iyi konvansiyonel şam-, şanzımanlardan ki mesela şu anda aramızda olmayan B M W'nin kullanmış olduğu Z F şanzıman var biliyorsun.
sekiz kademeli olan Z F şanzıman.
sekiz kademeli, e, çift kavramalılara rakip. Peugeot'un şu anda biliyorsun kullanmış olduğu konvansiyonel şanzıman neredeyse onların iddialarına göre çift kavramalardan daha hızlı. Yani sektör çok hızlı değişiyor.
Volkan biliyorsun Volkswagen'in e, D S G şanzımanı bu iş için bir öncü oldu. Çift kavramalı şanzımanlar arasında ve markalar da e, buradan referans alarak artık birçok farklı çift kavramalı şanzıman üretiyorlar. Bakalım önümüzdeki dönemde neler olacak? Şanzıman dünyasında on kademeli, on iki, belki on üç kademeli şanzımanları görecek miyiz?
Hani e, en son, e, yine Auto Motorsport ekibinde bir kamyon testinde hatırlıyorsun üç yollu on sekiz vitesli on sekiz kademe otomatik şanzımanlı, e, kamyonları kullanmıştık. Otomobillere bunlar ne kadar entegre olur bilemiyorum ama tüketimi düşürmek, otomobilin performansını arttırmak ve otomobilin ruhuna uyum sağlamak için markalar yeniliklerine devam edecekler. Biz de, e, Auto Motorsport T V'de bu yenilikleri size aktarmaya, editörler gözünden aktarmaya devam edeceğiz.